Adım İsmail, 34 yaşındayım. Yaşadıklarımı anlatmak için bu videoyu açıyorum çünkü hala her gece uyandığımda o toprağın kokusunu burnumda hissediyorum. Kalbimde bir korku değil, bir uğursuzluk taşıyorum. Ve inanıyorum, bu hikaye sadece benim değil. Bu toprağın laneti onu duyan herkese bulaşıyor. 2022'nin yazıydı. Tokat'ın dağlık bir köyünde doğdum, büyüdüm. Burada zaman neredeyse durmuş gibidir. Gece çöktüğünde köy susar, sadece yılanlar, baykuşlar ve başka şeyler uyanır. En yakın arkadaşım Mahir'le çocukluktan beri define işlerine meraklıydık. Ne zaman bir mezar taşı görsek yanında durur, dualar okur, arkasına kazınmış işaretleri incelerdik. Bu sadece bir merak değil, bir takıntıydı bizde. Definecilik burada nesilden nesile geçen bir sır gibidir. Herkes yapar ama kimse açıkça söylemez. En çok duyduğumuz uyarı şuydu: her defineyi bir cin bekler, altını alan canını verir. O güne kadar bu lafları kulaktan duyar geçerdik. Ama o yaz Mahir'in eline geçen bir harita her şeyi değiştirdi. Bir sabah Mahir elinde eski deri bir tomarla geldi. "Dede sandığında buldum," dedi. Parşömen neredeyse yanacak kadar eskiydi. Üzerinde tuhaf yazılar vardı. Hilal, göz ve yılan şekilleri. Ortasında büyükçe Arapça harflerle şu yazılmıştı: Altını bulan ruhunu bırakır, kan akmadan define çıkmaz. Uyarı gibi görünüyordu ama Mahir heyecandan gözünü bile kırpmıyordu. "İsmail," dedi, "bu gerçek, burada bir hazine var ve biz bulacağız." Kazmaya karar verdiğimiz yer, köy mezarlığının hemen arka tarafındaydı. Yani kimsenin ayak basmadığı eski taşlarla çevrili bir alan. Yaşlılar oraya toprak uyur derdi. Çünkü geçmişte orada bir kabile gömülmüş, sonra o alan mühürlenmiş. Rivayetlere göre geceleri oradan inilti gelirmiş. Ama biz bu hikayeleri çocuk masalı sandık. Kazıya gece başladık. Yanımıza sadece el feneri, kürek ve birkaç hurma aldık. Mahir'in telefonu bozulmuştu. Benim telefonum da aniden çekmemeye başladı. Gökyüzünde ay vardı ama nedense ışık vermiyordu. İlk küreği vurduğumuzda toprak garip şekilde nemliydi. Sanki alttan terliyordu. Kazdıkça daha da derinleştik. Her kürek toprağa attığımızda içimizde bir baskı artıyordu. Kuşlar susmuştu, rüzgar durmuştu. Derken Mahir'in eli kesildi. Ufak bir sıyrık. Ama o kandan sonra toprak titredi, kürek yere düştü. Sonra bir kadın sesi duyduk. Ne fısıltı ne çığlık. Sanki duayla lanet arası bir şeydi. "Gel, daha derine gelin." Kan mühür oldu. Ben hemen geri çekildim. Ama Mahir neredeyse büyülenmiş gibiydi. "Biraz kaldı İsmail, hissetmiyor musun? Altın bize çağırıyor." Sonunda taşa çarptık. Büyük bir taş küp, üzeri mühürlüydü. Mührün üzerinde üç sembol vardı. Ters hilal, ortasında bir göz ve altında Arapça bir kelime. Fesettahlahu aleyhim baben min azabin şedid. Hocaya sonradan sordum. Mealen, onlara şiddetli bir azap kapısı açıldı.
Mahir durmadı, mührü kırdı ve o an küp kırıldı. İçinden çıkan ilk şey altın değildi. İlk çıkan ağır bir dumandı, kara, yapışkan ve kokulu. Ardından tiz bir çığlık duyduk. İnsan çığlığı değildi. Bir kadın, bir çocuk ve bir hayvanın sesinin karışımı gibiydi. Sonra altınlar göründü. Eskimiş Osmanlı altınları, üzerleri Arapça yazılı. Mahir onları toplamaya başladı. Ben hala dumanı izliyordum. Çünkü o dumanın içinde bir yüz vardı. Gözleri olmayan, ağzı olmayan ama beni izleyen bir yüz. Mahir çığlık attı. Ellerine baktım, altınlar derisini yakıyordu. Ama bırakmıyordu. Tam o an yere düştü. Vücudu kasıldı, gözleri ters döndü, ağzı köpürdü ve sonra konuştu. İki girer, biri kalır. Kan akmadan define alınmaz. İkincisi İsmail olacak. Bu Mahir'in sesi değildi. Çok derin, çok kalın bir sesti. Cin sesi. Ben Kur'an okumaya başladım. Ayetel Kürsi, sonra İhlas. Sonra Felak, Nas, Mahir çırpındı. Altınlar alev aldı, sonra bayıldı. O gece Mahir'le birlikte köye döndük. Ama hiçbir şey eskisi gibi olmadı. Eve geldiğimiz andan itibaren tuhaf şeyler olmaya başladı. Gece lambaları patlıyordu. Aynalarda arkamızda gölgeler görünüyordu. Odanın köşesinden sabaha kadar boğuk boğuk bir ses yankılanıyordu. Altını bana geri verin. Mahir konuşmaz oldu. Geceleri yattığında gözleri açık uyuyordu. Bazen kendi kendine Arapça sayıklıyordu. Sanki dua okuyor gibiydi ama dualar tersti. Hoca, bu cinin en tehlikeli hali, dedi. Altın koruyucusu olan cinler şeytani varlıklardır. Onlara mürekkep cin denir. Muska işlemez çünkü doğrudan kanla bağ kurarlar. Ben de etkilenmeye başladım. Önce rüyalarım değişti. Her gece aynı rüyayı görüyordum. Mezarlıkta kazma sallıyorum. Toprağın altından bir kadın elimi tutup beni çekiyor. Sen de benimle gel, diyor. Sabah kalktığımda tırnak izleri boynumdaydı. Bir gece banyoda musluğu açtım, sudan kan aktı. Aynaya baktım, gözlerim zift gibi kararmıştı. Ama o sadece yansıma değildi. O gözler bana ait değildi. Köydeki yaşlı bir kadın geldi. Siz toprak cinni uyandırmışsınız, dedi. Cin değil artık o, ifrite dönüşür. Eğer mühür kırıldıysa artık sadece dua yetmez. Toprağa tekrar kurban gerekir. Mahir bir sabah kayboldu. Geriye sadece ayak izleri, bir kürek ve yanmış altınlar kaldı. O günden sonra köyde hayvanlar doğmamaya başladı. Evlerden garip fısıltılar geldi. Camilerde Kur'an okunurken elektrikler kesiliyordu. Ben hala her gece aynı sesi duyuyorum. Altını gömdüğüm yerdeyim. Kanı akıttığınız gecedeyim. Gel, sen de kal. Artık ne bir hocanın duası ne bir muskacı şifa verebilir. Çünkü cin artık bedenimde değil, soyumda gezmeye başladı. Rüyalarımda bile evlatlarım bana düşman. Onların gözleri o define cininin gözleri. Bunu izleyen herkese yalvarıyorum. Ne kadar zor durumda olursanız olun, Allah'tan başkasına umut bağlamayın. Her define bir lanet taşır. Bilmediğiniz toprağı kazmayın. Ve en önemlisi, defineye el sürdüğünüzde sadece toprağı değil, kaderinizi de kazarsınız. Dualarınızı eksik etmeyin, çünkü bazı varlıklar sadece duayla geri durur. Ama bazıları hiç gitmez.
Eğer siz de benzer bir olay yaşadıysanız yorumlara yazın. Belki bir sonraki videoda sizin hikayeniz anlatılır. Videoyu beğendiyseniz abone olmayı unutmayın. Yeni korku hikayelerinde tekrar görüşmek üzere. Gece sessizleştiğinde biz yine burada olacağız.